Evet hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek hamurdan on farklı kurabiye yapacağız. Hemen kurabiye tarifimize geçelim isterseniz. İlk öncelikle yüz yirmi beş gram tereyağımızı kabımıza aldık. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir su bardağı pudra şekerini ekliyoruz. Nişasta, bir adet yumurta, bir paket vanilin, yarım paket kabartma tozu. Burada toplam üç buçuk su bardağı su var. Burada toplam üç buçuk su bardağı un var. Kontrollü bir şekilde eleyerek unumuzu ekliyoruz. Bugün sizlere bahçemden bir video çekmek istedim. Hava biraz rüzgarlı. Şöyle azar azar unumuzu ekleyip karıştıralım. Evet, hamurumuz oldu. Kıyır kıyır. Evet, kurabiye kalıplarımızı getirdim. Şimdi, şimdi kurabiyelerimizi şekillendirelim. Mikser ucu yardımıyla kurabiyemize şekil veriyoruz. Evet, şimdi damla çikolatamıza bandırıyoruz.
Ceviz büyüklüğünde alıp hamurumuzu yuvarlayıp bir kaşık yardımıyla şöyle hafifçe bastırarak yapıyoruz. Şimdi yuvarlayıp bir kevgir yardımıyla şöyle hafifçe size doğru bastırarak çıkan sonuç gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Evde olan bir malzeme ile. Evet, yuvarlağımızı yapıp bir patates ezeceği aletiyle şöyle hafifçe bastırarak şeklimizi vermiş oluyoruz. Şöyle. Çok bereketli bir kurabiye. Hamurumuz daha var. on farklı çeşit yapacağız zaten. Burada tam tamına yedi çeşidimiz var. Kaşığın ucuyla hafifçe bastırarak güzel şekiller vermiş oluyoruz. Tamam. Bu kurabiye tarifi ve şekilleri eminim ki size bütün kurabiyeleri unutturacak. Yuvarlayıp yuvarlayıp patates dilimleyicisiyle bastırıp şöyle kurabiye şeklimizi vermiş olduk. Evet. Ben bu kalıpları sizlere fikir olsun diye koydum. Gördüğünüz gibi hiçbirisini kalıpsız yaptım yani. Elimde olan kalıplarla birlikte yaptım. Sizlere fikir vermek açısıyla kırmızı kalıpları koydum.
Yuvarladık. Hafifçe bastırarak. Bu da onuncu çeşitli, yani onuncu kurabiyemiz. Yani onuncu derken onuncu şeklimiz şöyle. Hatta on birinci şeklimizi de düz bir yuvarlak yapabiliriz. Le hamurumuz bitti zaten. O da böyle hafifçe bastıralım iki elimizle. Bu da düz olsun. Bu da on birinci şeklimiz olsun o zaman. Kurabiyelerimiz bitti. İddia ediyorum yani böyle kurabiye bir yerde yiyemezsiniz. Şekilleri de çok güzel oldu. Şimdi fırına vereceğim. yüz seksen derecede on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz kontrollü olarak. yüz seksen derecede on on beş dakika kontrollü olarak pişireceğim. Sonra süsleme işlemine geçeceğiz. Şöyle sizlere yakından göstereyim güzel kurabiyelerimi. Şekilleri çok güzel oldu. Çok güzel, şirin gözüküyorlar değil mi? Evet hanımlar, sizlere şöyle daha yakından göstermek istedim. Daha temiz sizlere iyi bir şekilde gösterebilmek için şekilleri, verdiğim şekilleri ayrı bir tepsiye koymuştum. Şimdi tek bir tepsiye hepsini sığdırdım şöyle.
Adamlar sahte gelin. Yani önce biz sahte gelin gördük sen.
Sıra süslemede şöyle. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi on şeklimiz de tamam. Hepinize afiyet olsun.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi on şeklimiz de tamam. Afiyet olsun.